Herkese merhaba bakın. Sonradan Görme serisinin bu bölümünde ucuz, orta ve pahalı olmak üzere üç farklı patates kızartması deneyeceğiz. Nasıl pahalı patates kızartması oluyor ben de çok merak ediyorum. Şimdi ilk patates kızartmamız, yani ucuz fiyatlı olan için Fatih'e doğru yola çıktık, gidiyoruz.
Ucuz, orta, pahalı. Cebimde hiç para kalmadı. Ben denerim, sen parasını verme. Ayağınıza geldi, sonradan görme.
Evet, en ucuz patatescimiz için şu anda Fatih'e geldik. En ucuz patates ekmek arası patates, patso diye geçiyor. Fiyatı iki buçuk lira. Bakalım tadı nasıl olacak. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Abi biz patso istiyoruz en ucuzundan. Bize <laughs> en ucuzundan bir patso.
Tamam. Kaç Evet.
Ekmek arası veriyorsun değil mi? Tamam. Ketçap mayonez koyuyor musun?
Evet.
Tamam. Okey. Bir tane abi göndersen bize. Eyvallah. Evet, ekmek arası patatesimiz, patsomuz geldi. Gayet güzel görünüyor. Bunun içinde bir kilo patates var herhalde. Bayağı koymuşlar içinde. Bunu nasıl yiyeceğiz? Muallak. Önce şuradan patatesini deneyeyim. Gayet güzel ya. Vallahi güzel. Ya içinde başka bir şeyler daha varmış gibi. Patates. Hani yüzde yüz bir patates tadı değil ama güzel bir şey tadı yani. Dur bakayım, böyle çıkacağımı beklemiyordum. Ben bunu gömerim. Üstüme döktüm. Korkutma beni. Nasıl yeniyor bu?
Biraz daha patateslerinden yersen.
Patates yukarıdan yiyor muyuz önce? Tamam. Biraz daha yukarıdan yiyor. Taktikleri var yerken bunu. Allah Allah. İki buçuk liraya bu kadar iyi bir lezzet beklemiyordum. Ketçap mayonezden mi acaba? Gömüyorum. Valla bu doyurucu bir şey, ben söyleyeyim. Fiyat performans olarak hayatımda yediğim en iyi şey bence. Dönerden daha çok doyuruyor. Üç buçuk liraya döner. Bu daha da ucuz. Bayağı başarılı. Sonradan görme serisinde herhalde ilk bitirdiğim şey bu olmuş olabilir. Cool davranıp böyle Vedat Milor gibi davranıp bitirmiyorum ya. Bayağı camış gibi yedim. Bayağı her yerimi batırdım ama. Aa. Bitti. Orta fiyatlı patatescimize doğru gidiyoruz şu anda. Kadıköy'de çarşının içinde bir yer. Bakalım patates nasıl olacak? Selam. Merhaba Orkun. Abi patatesiniz çok iyiymiş. Ee, o iyi patatesinizden istiyoruz bir tane.
Tamamdır.
Tamam, ben çıkıyorum, bekliyorum.
Evet, siparişimizi verdik. Ee, tabii sahibi buranın bayağı ballandıra ballandıra anlattı patatesimiz çok iyi çok güzel diye. Tabii kim kendi yaptığı şey kötü der ama ümitliyim yani, bayağı konuştuk çünkü bayağı da yapılırken de izledim. Bayağı güzel bir şey çıkacak gibime geliyor. Ee, öncesinde bir hamburger ikram etmek istediler. Hamburgerleri de çok güzelmiş. Görelim. Teşekkürler. Bunu eldivenle mi yiyoruz?
Evet, ihtiyacınız olacak eldiven diye düşünüyorum.
Ben hayatımda ilk defa <laughs> şeyde fast foodçuda eldiven görüyorum. Eldiven takacağız. Değil mi çocuğum? Bence çok mantıklı bir çözüm olmuş bu. Çünkü bunu yedikten sonra her yerim batacak. Bir de elimi yıkamakla falan uğraşacağıma direkt temiz. Ben önce hamburger denemek istiyorum. Hamburger değil olayımız ama yine de o kadar methettik ki hamburgere. Bakıyorum. Bayağı iyi. Beğenmezsem kötü derim ve bayağı iyi. Gel babacığım. Al bakalım. Oo! Oo! Abi direkt deldi hayvan. Niye böyle bir şey yaptın ki? Ben mama veriyorum sana burada. Ne gerek vardı? Kanıyor. Aferin. Ayıp be. Tüh. Yazıklar olsun. Hamburgeri çok beğendim. Benim favori hamburgerim İzmir'de bir yerde. Vallahi şu an İstanbul'da yediklerim en iyi üçe girer bence bu. Vallahi güzel hamburger. Geldik olayımıza. Patatesimizde kıyma var, üstünde cheddar var, üstünde biber var. Bir de üstünde taze soğan var. Bu benim en sevdiğim seri zaten. Ha, oturdu ya yemek yo. Normalde fritözde pişen patates çok yağlı olur ama onlar pişirdikten sonra biraz kağıtla yağını alıyorlar. Güzel, cheddar'ı da güzel. Ben beğendim. Ama elle yemek hoşuma gitmedi. Yiyeceksen avuçla yiyeceksin falan. Yani pis bir görüntü yani. Hani yiyorum, tadı da çok lezzetli de yani eldivenle falan. Vallahi bitirdim. Hepsini yemedim. Biraz acı geldi bana. Tadı güzel. Özellikle acı seviyorsanız, böyle Meksika vari tatları seviyorsanız bence güzel. Ama hamburgeri daha güzel. Kedi koymuşlar. Hayvan böyle gördüğü her şey çat çat pati atıyor. Şerefsiz. Sen beni tırmaladın, ben yine seni besliyorum. Gel buraya. Başıma bak. <laughs> Al lan şunu. Biraz burayı dağıttık ama kusura bakmazlar inşallah. O yer onları. Heh. Tamam. Orta fiyatlı patatescimizden Kadıköy'den çıktık ve şimdi Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş Akaretler'deyiz ve pahalı patatescimiz için bir yola geldik.
Evet, burada kendiniz patateslerini seçebiliyorsunuz. İster işte yapraktır, fat food'tur, tornadodur, parmaktır. Patatesin türünü seçip sonra buradan sos seçiyorsunuz. İstediğiniz sos koydurabiliyorsunuz. Ben ee, yaprak patates istiyorum abi. Bütün soslardan da istiyorum yanında. Okey. Bekliyoruz. Evet, burası self servis. Ben kendim patatesimi kendim alıp götürüp masamda yiyeceğim. Evet, buranın normalde böyle patatesleri bu kadar pahalı değil. Biz gidip en pahalısını seçtik. Farklı çeşitler var. Biz bunu seçtik. E, orta fiyatlı da yediğimize çok benziyor. Gösteriyorum. E, yanındaki sosları da özel soslar. Bu guacamole sosu. Bu da sarımsaklı yoğurt sosu. Bakayım. Oh. Gel bak gel. Holosko. Gömüyorum arkadaşlar yani. Oo. Başarılı. Doğru. Beğendim. Hmm. İçi böyle biraz dolgulu gibi. Dışı tam kızarmış. İçinden sanki böyle bir püre fışkırıyor. Püre kreması fışkırıyor gibi. Çok iyi. Bayağı beğendim ben bunu. Beğenmesem söylerim. Şimdi guacamole sosuyla alıyorum. Bayağı güzel. Böyle hafif ferah. İçinde muhtemelen biber de var bunun. Böyle hafif bir acımtırak bir şey geliyor çünkü. Bence soğan var. İçerisinde sarımsak, çili biber, limon ve tuz varmış. Soğanı atmışım. Kim attıysa atmış. Özellikle şu cheddarlı kıymalı güzel patates üstüne bir de ondan bir de ondan yapınca daha da güzel oluyor. Bir patates bu kadar güzel olabiliyor muymuş? Olabiliyormuş. Az sarımsaklı yoğurtla bu patatesin ağır tadını birazcık alıyor. Ve daha böyle ferah güzel bir şey oluyor. Ben bu kadar yiyemem normalde. Bunu da göm de göm göm de göm gidiyor. Allah razı olsun. Elinize sağlık hacılar. Başka bir şey demiyorum. Aa, dudağımı ısırdım. Lan kanıyor. Dudağımı kanattım ya. Evet. Dudak kanattıran lezzet diye bence burası sloganını değiştirsin. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Dudağım kanıyor. E niye, ne yapacak bu zaten? Bunun bu kime zarar verecek bu? Çok tatlı bu. <laughs> Bugün patates yedik. Bence içlerinden tat olarak en güzeli pahalı olandı. Ya diğer patateslere kıyasla böyle bir daha taze, daha böyle o sosları güzeldi, bir daha böyle ferahtı, daha az yağlı gibi geldi bana. E, orta fiyatlının patatesini beğenmedim ama hamburgeri inanılmaz güzeldi. Yani oraya hamburger için bence kesinlikle gidilir. Fiyat performans olarak baktığımızda da bence en mantıklısı ucuzdu.
Yani az para veriyorsunuz, çok az para veriyorsunuz, doyuyorsunuz. Tadı da güzel yani enteresan bir şekilde üç liralık bir patates için, patates ekmek için çok güzeldi tadı. O yüzden benim favorim bence ucuz olan. Videoyu beğendiyseniz ve sonradan görme serisinde daha çok video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ayrıca sonradan görmede ne video yapabiliriz, neyi karşılaştırabiliriz? Siz de görmek istediğiniz şeyi yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bye.